Arif dikkatli ol. Leyla takip edildiğini kesinlikle anlamamalı.
Beni bilirsiniz, bu kalemun gibiyim. Yanına süzülürüm görmez.
En ufak ayrıntıyı bile atlama. Saniye saniye rapor istiyorum senden. Her şeyi. Bugün saat 3'te Bolu'ya gidiyorlar. O zamana kadar bilgi topla. Sen onlardan önce Bolu'da olacaksın.
Onlardan önce mi? Onları takip etmem gerekmiyor mu?
Gidince anlatırım.
Tabii efendim.
Bunu bana yapmış olmayın. Her şeyi affederim Leyla. Her zulmüne sabrım var. İhanet hariç. Bütün gün dergideydi demek.
Evet. Hep iş güç. Şimdi de yola çıktılar.
Telefon konuşmaları.
Onlarda da bir şey yok. Ezgi Hanım aradı bir tek. Gazete haberine şaşırdığını söyledi.
Leyla ne dedi?
Haber verme fırsatını bulamadığını söyledi. Uzun konuşmadı, işi varmış. Buluşunca konuşuruz dedi. Diğerleri hep iş zaten.
Sen dinlemeye devam et. Gizli kamera sistemini hallettin mi?
Hallettim.
İnternetten seyredebilecek miyim?
Tabii.
Güzel. Şimdi dinle beni Arif.
Pardon. Alper Bey'in karavanı nerede?
Alper Bey'in karavanı bu.
Hatice Hoca seni çağırıyor. Gelebilir misin?
Tamam, geliyorum hemen. Giderken de bunu getirir misiniz ya? Teşekkürler.
Ben de sizi arıyordum Haşmet Bey.
Gel Engin konuşalım.
Bundan sonra haftada bir gün bir ilimizi ziyaret edeceğiz. Oraya ait özgün lezzetleri hep birlikte keşfedeceğiz. Ve o lezzetlere tabii ki kendi yorumlarımızı katacağız. İlk ziyaretimiz harika lezzetleri, muhteşem doğası ve çok iyi aşçılar yetiştirmesiyle ünlü Bolu'ya. Ama önce Bolu'yu bir de bizim gözümüzle keşfetmeye ne dersiniz? İlk ziyaretimiz Mengen'in Sırıklı Yaylası'na.
Kestik.
Nasıldı hocam?
Gayet iyiydi. Biz mutfakta hazırlanırken sizi karavana alabiliriz. Üşümeyin.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Arif şifreyi mesaj at. Bekliyorum.
Haşmet Bey, Leyla Hanım'ı takip ettirmişsiniz. Az önce size bakmak için odaya geldiğimde fotoğrafları gördüm. Geçen gün Arif'i de görünce...
Sana Leyla ile Alper'in arasındaki bir ilişkiden şüpheleniyorum deseydim. İkisinden birini takip ettirmem gerekiyor deseydim. Bana dürüst davranır mıydın?
Haşmet Bey, açıkçası neden böyle bir şeyden şüphelendiğinizi anlayamadım.
Alper senin can dostun. İnsanlar can dostlarına sırtlarını dönmezler. Alper'i ben de severim. Ama bana ihanet ettiyse ve sen buna göz yumduysan, sustuysan, bunca yılın hatırına sana öyle bir final yazarım ki bütün alem senin sonunu konuşur Engin.
Haşmet Bey, size kim böyle bir şey söylediyse, kim böyle bir pisliği uydurduysa...
Uydurma mı? Değil mi birlikte göreceğiz Engin. Leyla şu anda Alper'le iş seyahatinde.
Bundan sonra her hafta birlikte bir ilde olacağız. Özgün tatları birlikte keşfedeceğiz.
Merhaba. Sana bu sefer kahve yerine salep getirdim. Sever misin?
Bayılırım.
O zaman doğru yerdeyim.
Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Sağ ol.